Bir kere onkoloji hastalarında bulantının birçok sebebi olabiliyor. Bunların tabii en baş sebeplerinden birisi kemoterapi uygulaması. Ama bunun yanında onkoloji hastalarında kemoterapi dışında bulantıya sebep olan enfeksiyonlar, mide bağırsak sistemindeki tıkanıklıklar, bir takım endişe oranının yüksek olduğu psikolojik durumlar gibi ilaca bağlı olmayan bulantı sebepleri de var. Bu yüzden bulantının çok iyi değerlendirilmesi gerekir. Buna çünkü şiddetli kusmalar da eşlik ettiğinde sıvı kaybına sebep olabilir. Bunu basit bir, bir takım yöntemlerle önlemeye çalışabiliriz. Bir kere kemoterapi ilacı aldıktan sonraki yeme düzenimizi biraz ayarlamamız gerekir. Burada küçük lokmalar tarzında, küçük porsiyonlar tarzında yeme düzenine oturtmamız lazım. Yani yeme sıklığımızı arttıracağız. üç öğün değil de altı öğün, dokuz öğüne belki bölmemiz gerekecek. Böylece sindirim sisteminin rahat çalışmasını ve bulantıyla kusmanın tetiklenmesini önleyeceğiz. Bir de hani bazı yiyecekler o dönemde bulantıyı arttırabilir. Bunlar aşırı baharatlı yiyecekler, aşırı yağlı yiyecekler olabilir. Bu yiyeceklerin midedeki sindirim süresi de uzun olduğu için özellikle yağlı yiyeceklerin bulantıyı tetikleyebildiği gösterilmiş. Yağlı yiyeceklerden uzak durmak lazım. Kokulu yiyecekler de bulantıyı tetikleyebildiği gibi hafızaya yerleşerek o yiyeceğe karşı da uzun süre toleransın azalmasına sebep olur. O yüzden mümkünse o dönemde, yani ilacın uygulandığı dönemde kokulu yiyeceklerden uzak durmak lazım. Yiyecekleri tüketirken ne çok soğuk ne çok sıcak, o da sıcaklığına getirerek yemek gerekiyor. E, tahriş yapacağı yüksek ol, olduğunu bildiğimiz aşırı gıdalar mide bağırsak sistemine inerken yemek borusu içerisinde de ağız içerisinde bir takım yaraların açılmasına sebep olarak yeme e, sıklığımızı ve yeme miktarımızı azaltabilir. Ve bu sıcak, e, soğuk aşırı tüketimlerde mideye girdiğinde refleks olarak bulantının hızlanmasına ve kusmanın artmasına sebep olabilir. Bir kere bu ateşin sebeplerinin başında hastalığın kendisi olabilir. Mesela bir akciğer hastalığı olan kişide akciğerin hastalıktan dolayı etkilenmesi sonucunda mikrobik olay akciğerde gelişebilir ve bu bir ateş sebebi olabilir. Veya mide bağırsak sistemi hastalığı bulunan kişilerde mide bağırsak sisteminin tümör sonucunda çok aşırı etkilenmesi, tıkanıklık meydana gelmesi gibi durumlarda mide bağırsak sistemi içerisindeki bakterinin aşırı, ço- aşırı çoğalmasıyla ateş ortaya çıkabilir.
E, tabii bunların tedavisi farklı e, yönde gideceği için ateşin e, değerlendirilmesi bu hastalarda ayrı bir önem arz eder. Ama diğer bir ateş sebebi de bizim için e, kemoterapinin e, kan değerlerini düşürmesi sonucunda oluşan ateştir. Burada kan değerlerini düşürmesi dediğimizde ateşe sebep olan kan kısmı halk arasında beyaz kan diye bilinen bizim nötrofil dediğimiz kan. Bu nötrofil dediğimiz kan kısmı esasında bizim bakteri dediğimiz, mantar dediğimiz mikrobik ajanlar girdiğinde ilk savunmayı sağlayan bizim ilk askerlerimiz. Kemoterapi biliyoruz ki etki mekanizması açısından hızlı çoğalan hücreleri durduruyor. Hızlı çoğalan hücreleri durdurduğu için de hem kemoterapi ilacıyla kanser hücrelerini öldürebiliyoruz. Ama bunun yanında da işte istenmeyen yan etkilerimiz de bu etki mekanizmasından kaynaklanıyor. İşte saç dökülmesi gibi, mide bağırsak sisteminin etkilenmesi sonucunda ishalin oluşması gibi ve işte kan değerlerinin düşmesi gibi. Kan değerlerinin düşmesinde kemoterapi ilacının etkisi hızlı çoğalan bu kan hücreleri her gün yenilendiği için beyaz kan hücreleri onların da sayısını düşürmesiyle oluyor. Ateşin değerlendirmesini hastamızın çok iyi bilmesi lazım. Evde derecenin olması lazım. Yani elle hissederek ateşin olduğunu tespit etmeye çalışmak yanlış. Derecenin miktarı ne kadar yükseldi bizim için çok ışık tutucu ee, ve acil durumlar açısından da ne zaman başvuracağını bilmesi açısından da derecenin e, iyice öğrenilmesi lazım. Derece değerlendirmesinin öğrenilmesi lazım. E, derecede otuz sekiz buçuk ve üzeri bir e, ölçüm alıyorsak bu ciddi bir enfeksiyonun belirtisi olabilir. O yüzden hastamızın otuz sekiz buçuk ve üzerinde bir kere de ateş ölçtüğünde sağlık kuruluna, kuruluşuna başvurması gerekir. Ki işte bu beyaz kan değerlerinin düşüp düşmediği veya başka bir enfeksiyon olayın olup olmadığı değerlendirilebilsin. Diğer önemli bir ateş ise otuz sekiz ve otuz sekiz buçuk arasında iki saatten fazla süren bir ateş olması. Yani demek ki ateş çıktığında hemen ateş düşürücü alıp baskılamayacağız. Bir süre takip edeceğiz. Bu takibimizde iki saatten fazla otuz sekiz otuz sekiz buçuk arası değer elde ediyorsak yine vakit kaybetmeden e, sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekir. Veya on iki saat içerisinde yine otuz sekiz ve otuz sekiz buçuk arasında yükselmenin olduğunu tespit ettiğimizde bu yine ciddi bir ateşin habercisi olabileceğinden değerlendirmek üzere doktorumuza başvurmamız lazım. Kemoterapi birkaç amaçla kullanabiliyoruz. Ee, ve kemoterapi ilaçlarında belli başlı yan etkiler. Bir kere kemoterapinin ilaçların etkisi nasıl diye bakacağımız e, önemli bir unsur var. Çünkü yan etkiler de genelde ona bağlı. Kemoterapideki ajanlar, kemoterapi ilaçları hızlı çoğalan hücreleri durduruyor. Ee, bizim kanserli hücreleri de e, daha önceki videolarımda anlattığım gibi e, aşırı bir çoğalma mekanizmasıyla çoğaldığını anlat söylemiştik. Tabii bunu durdurmak için çoğalma mekanizmalarının çeşitli yollarında Duraklamaya sebep olacak ajanlar geliştirilmiş, ilaçlar geliştirilmiş. Bunlara kemoterapi ilaçları diyoruz. Bunların e, hedefledikleri yerler çekirdekteki bazı yapıları bozarak hücrenin çoğalmasını durdurmak olabiliyor. Çekirdeğin çoğalma noktasında, bölünme noktasındaki e, aşamaları durdurabiliyor. Veya hücre iki yavru hücreye bölünme noktasındayken o bölünme noktasındaki bir takım oluşumları bozarak e, hücrenin yeni hücre oluşması engelliyor.